Hoş geldin. Bugün seni binlerce yıl öncesine, çöllerin ve taşların arasından yükselen bir çağrıya götürmek istiyorum. İnsanlık tarihinin belki de en köklü dönüşümünü konuşacağız. Tek Tanrı inancının doğuşunu. Çünkü bu fikir sadece bir dini değil, uygarlığın yönünü de değiştirdi. Bugün dünya üzerinde milyarlarca insanın inancı, kültürü ve ahlakı hala bu çağrının izlerini taşıyor. Ama bu fikir birdenbire ortaya çıkmadı. Bir kavmin hikayesi sürgünlerle, göçlerle, umutlarla ve sözlerle örülerek şekillendi. Çok tanrılı dünyada tek tanrı fikri. O dönemde dünyayı hayal et. Mezopotamya'da, Mısır'da, Anadolu'da, her yerde farklı tanrılar. Bir şehrin yağmur tanrısı başka, güneş tanrısı başka. Bereketi isteyen ayrı bir tanrıya dua ederken, savaş için başka birine kurban sunuluyordu. Tanrılar çoğaldıkça hayat parçalanmış gibiydi. Her doğa olayına, her güce, her korkuya karşı bir tanrı icat edilmişti. İşte tam bu ortamda yepyeni bir düşünce filizlendi. Tek bir tanrı var ve o tanrı sadece bir dağın, bir şehrin, bir kavmin değil, evrenin tamamının yaratıcısıydı. Bu, insanlık tarihinde zihinsel bir devrimdi. Bu fikrin kökleri ataların hikayelerine dayanır. Ve bunların en önemlisi Hazreti İbrahim'dir. Tevrat'a göre İbrahim, Ur kentinde yaşıyordu. Çevresi çok tanrılı inançlarla doluydu. Ama bir gün Tanrı ona seslendi. Ülkeni, aileni, baba evini bırak. Sana göstereceğim ülkeye git. İbrahim bu çağrıya kulak verdi. Yollara düştü. Göçtü, inandı, teslim oldu. Bu göç sadece coğrafi değildi. Aynı zamanda zihinsel bir yolculuktu. Çünkü İbrahim'in tanrısı bir tapınağa, bir heykelin içine sığmıyordu. O, çöl kadar sınırsızdı. İbrahim'in yolculuğu aslında insanın en temel arayışını simgeliyor. Bir merkez bulma arayışı, bir hakikat, bir düzen, bir anlam arayışı. Yahudiliği diğer inançlardan ayıran en temel noktalardan biri antlaşma fikridir. Yani Tanrı ile insan arasında yapılan kutsal bir sözleşme. Bu antlaşmaya göre Tanrı, İbrahim'in soyunu koruyacak ve çoğaltacaktı. Ama karşılığında onlar da tek bir Tanrı'ya sadık kalacak, onun emirlerine uyacaktı. Bunu düşün. Tanrı ile bir kavim arasında karşılıklı bir söz, bir tür ilahi sözleşme. İşte Yahudi kimliğinin temeli burada atıldı. Yahudilerin kimliğini asıl şekillendiren olaylardan biri de Musa'nın önderliğinde Mısır'dan çıkış hikayesidir.
Firavun'un zulmü altında ezilen halk, özgürlük umuduyla yola çıktı. Ve Sina Dağı'nda Musa, Tanrı'dan emirler aldı. 10 emir, bunlar sadece dini kurallar değil, aynı zamanda ahlaki bir düzenin çerçevesiydi. Artık sadece inanmak yetmiyordu. Bu inancın davranışlara da yansıması gerekiyordu. Yahudilik, böylece sadece bir inanç değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi haline geldi. Yahudilik yalnızca kendi içinde kalmadı. Hristiyanlık ve İslam gibi iki büyük dinin de temelini oluşturdu. Tek Tanrı fikri, evreni anlamlandırma biçimimizi kökten değiştirdi. Artık doğa güçleriyle pazarlık yapılan tanrılar yoktu. Bunun yerine her şeyin üzerinde duran tek bir otorite vardı. Ve bu otorite sadece evrenin düzeniyle değil, insanın vicdanıyla da ilgiliydi. Bir anlamda Yahudilik, insanlığa şunu öğretti: Tek Tanrı'ya inanan, tek başına sorumluluk taşıyan bir bireydir. Yahudiliğin doğuşu sadece bir dinin tarihi değil, aynı zamanda insanın zihinsel devrimlerinden biridir. Tanrıları gökyüzünden indirip tek bir hakikatte topladı ve insana bu hakikate göre yaşamayı öğretti. Bugün dünyada milyarlarca insan hala bu çağrının yankılarıyla yaşıyor. Ama asıl mesele şu: senin kendi hayatında bu tek çağrı nasıl yankılanıyor? Gerçekten bir merkez, bir anlam, bir hakikat bulabildin mi? Yoksa hala kendi içindeki tanrıların çatışmasında mı yaşıyorsun?